Herkese merhaba. Capslock'la girişim ve teknoloji dünyasının haftalık gündemine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine e, sekiz tane güzel haberimizi maksimum on beş dakikada hızlıca aktaracağız size.
Hoş geldiniz.
Umut hemen başlıyor.
Evet. Başlıyorum. Ee, hepimiz için hakikaten çok önemli bir haber. Hatta tüm podcast ekosistemi için. Ee, Spotify yeni bir özelliğini duyurdu. Bu özellikle birlikte e, podcastler gelir elde edebilecek. Bunu bir e, yani ses içi bir format değil, yani bölüm içine koyulan bir ses formatı değil. Aksine, evet, aksine e, o bölümü dinlerken e, işte atıyorum bir saatlik bir bölüm Spotify ekranındasınız.
Bu ilginç bu arada bence.
Ekranda küçük bir banner olarak düşünebilirsiniz bunu. Ama sadece bir Google banner'ı gibi değil, size bir offer sunan, yani bir kampanya, bir e, indirim sunan e, şekilde anlaşmaları gösteriyor olacak.
Hı hı.
Ve siz bunu dilediğiniz zaman o, o e, dinle, dinle, bölümü dinlediğiniz süre boyunca dilediğiniz zaman gelip tıklayıp o kampanya hakkında detaylı bilgi alıp e, bütün bu işte indirimi edinebiliyor olacaksınız. E, ve reklam müdürü diyor ki Spotify'ın, bu daha başlangıç. Daha devam edecek.
Hadi bakalım.
Yani Türkiye'ye ne zaman gelir bilmiyoruz ama kesinlikle çok güzel bir haber.
<laughs>
E, bunun başlangıç olması çok iyi kesinlikle.
Hı hı.
Hepimize yarayacak. Hepimiz de umarım e, bütün bu ürettiğimiz içeriklerden para kazanmaya başlayacağız.
Bir emeğini al- karşılığını alalım artık yani yeter.
Aynen öyle.
<laughs> Güzel abi, inşallah yani biz yine zaten birinci e, kişi olarak bunu dört gözle takip ediyoruz. Buradaki gelişmeleri de yine aktarmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Ee, yine Türkiye girişim ekosistemi için çok güzel bir haberimiz var. Q N B Finansbank'ın biliyorsun ki qnbeyond diye bir girişim hızlandırma programı var. Çok güzel işler yapıyorlar.
Hı hı.
Aşırı samimi, istekli ve heyecanlılar. Ee, sadece girişim hızlandırmayla kalmayıp artık e, Q N B, qnbeyond Ventures'ı on beş milyon dolarlık.
Hı hı.
Ne oldu, olmadı mı?
E oldu. Ben de içimden yapıyordum.
<laughs>
Heceli.
Tamam. on beş milyon dolarlık bir bütçe ayırarak qnbeyond Ventures'ı kurdular.
Çok iyi. Zaten
Bu ne demek oluyor? Artık sadece donmuş gibi yapayım mı?
evet.
Sadece hızlandırma programıyla kalmayıp aynı zamanda hızlandırdıkları muhtemelen girişimlere veya hızlandırma programına gelmese de yatırım yapacakları girişimlere girişim başı üç yüz bin dolarlık bir ortalamayla yatırım yapabilecekleri anlamına geliyor.
Çok iyi.
Bu inanılmaz güzel bir rakam, inanılmaz güzel bir haber gerçekten.
Evet, Özge abi bahsetmişti bize bu arada. Pod, yani Caps Lock Podcast'te konuk olduğunda. Hem selam yollayalım bütün qnbeyond ekibine, Erman'a, Özge'ye, hem de e, sonunda başladıkları için tebrik edelim.
Aynen. Çok çok selamlar gerçekten. Hı hı.
Çok güzel haber. Bir de daha güzeli bence sadece QNBEYOND'un içindeki, yani kendi portföyündeki hızlandırma şey, yani girişimlere değil, aynı zamanda farklı kapitallere de, işte venture kapitallere veya e, başka fonlara da para verecekler.
Evet. Evet.
Tertemiz iş.
Nereden bakarsan bak bu şahane bir haber gerçekten.
Aynen öyle.
Umarız ihtiyacı olan e, girişimlere de yatırım sağlanmış olur böylece.
Mesela Caps Lock.
Aa.
<laughs> Devam ediyorum.
<laughs>
Ee, başka bir şu an yatırım haberimiz var.
Evet bakalım.
Çok büyük bir yatırım haberimiz var.
Hı hı.
Canva, hepimizin bildiği online tasarım yapabildiğimiz e, platform. Biz çok kullanıyoruz bu arada Canva'yı.
Çok başarılı ama yani. Aşırı başarılı.
Aynen. altı milyar dolar değerleme ile altmış milyon dolar yatırım aldı. Yani zaten şu ana kadar üç yüz milyon dolar yatırım almış bir...
Canva'nın yatırımlarından sıkıldım ben bu arada. Yani çok yatırım alıyorlar.
<laughs> Evet.
İyi ki de alıyorlar gerçi de yani bizim için hani şaşırılacak sürpriz bir haber niteliği değil. Sadece yani kullandığımız bir e, girişimin artık girişim olmaktan çıkmıştır yani de e, güzel bir yatırım alması tabii ki mutlu ediyor bizi.
Hı hı. Aynen öyle.
E, Canva'nın güzel yatırım haberinden sonra bir tane de kişisel olarak beni azıcık heyecanlandıran bir satın alma haberi var. Amazon e, otonom araç girişimi Zoox'u e, satın aldı. Ya uçuk paralar konuşuluyor şu an.
Fiyat belli mi şu an?
E, ya bunu satın almak için bir milyar doların üzerinde bütçe ayırdığı belirtilmiş ama net bir rakam yok ki e, normal yani bu beni şaşırtmaz. Çünkü Amazon gerçekten bu tarz otonom yatırım, otonom teknolojiye inanılmaz yatırım yapıyor. İşte bu e, drone'la teslimat falan biliyorsun.
Hı hı.
Deniyorlar demeyeceğim artık. E, buna başlamışlar.
Yapıyorlar. Hı hı.
Evet, drone'la teslimat yapıyorlar ve e, otonom araçla ilgili acaba ne yapabilir sorusuna tabii ki de e, birçok cevabı var adamların. Bakalım yani bu kargo teslimatı e, artık alışverişe hiçbir şekilde dışarı çıkmadan evden yapıyor olmak bambaşka bir seviyeye gidiyor. E, bunu da bu haberlerle görebiliyoruz zaten.
Evet, şu an otonom sürüş ve otonom araç konusunda bütün bu büyük şirketlerin, yani Microsoft, Apple dahil olmak üzere hepsinin hem satın alımları var bu şekilde.
Çok popüler. Hı hı. Google.
Google keza, Waymo'su var bir kere.
Hı hı.
Ee, ve herkes bir, bir yarış içinde çünkü yani artık şu aşikar, önümüzdeki zamanlarda bu otonom e, teknolojiler çok çok değer kazanacak.
Hı hı.
Herkes bu pazardaki yerini sıkılaştırmaya çalışıyor deyip başka pazara geleceğim ben bunu söyleyip.
Evet. O sert.
Evet, finans teknolojileri, finans hatta direkt.
Evet.
Şimdi e, haber şu, Mastercard Finicity'yi sekiz yüz yirmi beş milyon dolara satın aldı.
Hı hı.
Finicity e, veri toplama ve içgörü toplama e, girişimi gibi düşünebilirsiniz. Ama e, tabii ki açık bankacılığa hizmet ediyor. Ve e, aslında Visa birkaç milyar dolara Plaid'i satın almıştı bu açık bankacılıkta adım atmak için. Mastercard da buna bir cevaben bu satın alımı yapıyor.
Hı hı.
E, buradan Lumos'tu ve Host'u, e, Mümtaz'ı analım. Bunu kendi podcast programının on ikinci bölümünde Mastercard Plaid satın almasını anlatıyor.
Hı hı.
Ve e, pardon, Visa Plaid satın almasını ve Mastercard'dan da beklediğini Ve bunun Finicity olacağını öngörmüş yani ne zamandan.
<laughs> Direkt komisyon başvurusu yapsın yani.
Gerçekten yani hem, hem zaten inanılmaz bir podcast programı, inanılmaz bir insan ve böyle cuk diye on ikiden vurmuş.
Hı hı. Kesinlikle.
E, bu açık bankacılık nedir? Faydaları ne olacak? Bu iki atışmada kim iki bin yirmide kazanacak? Bunların hepsini Lumos'tan dinleyebilirsiniz. Mümtaz'a çok selam yolluyorum. Kesinlikle reklam değil.
Selamlar olsun.
Hayran olduğumuz için yani. Buyurun canım.
Reklam olsa biliyorsunuz bende olurdu o.
Reklam olsa Erdem'in kafasına yazardı.
Reklam olsa iyzico derdim. <laughs> Ee, ya oyuncular için azıcık üzücü bir haber ama beni asla şaşırtmayan bir haber.
<laughs> Hiç değil, hiç değil.
Nedeni yani Microsoft niye hesabı olmuyor yani. Bazı şeylere giriyor böyle ve olmuyor, yapamıyor.
Çabuk bırakıyor. Evet.
Çabuk bırakıyor. Ee, Microsoft Mixer yirmi iki Temmuz'da e, kapanıyor. Ama ya
Microsoft Mixer deyince şey gibi oluyor. Vestel Mixer.
<laughs> kardeşim ürün, ürün yerleştirme yapıyorsun bak, olmuyor program.
Mixer diyelim. Pardon.
<laughs> Ya şey, oyun yayıncılığı platformu aynı Twitch gibi, Facebook Gaming veya YouTube Gaming gibi Microsoft'un da bir, yani bilmememiz çok normal. Ben gerçekten Microsoft'un bir e, oyun yayıncılığı platformu olduğunu açık konuşayım bilmiyordum. Çok ilgim olmamasından dolayı da olabilir.
Zaten şey değil ya. Türkiye'de çok şey yoktu.
Ya kapanıyormuş ama bu e, halihazırda e, Mixer'de yayın yapan yayıncıları da Facebook Gaming'le anlaşmış. Orada yayın yapmaya yönlendirecekmiş.
Onlar ayarını. Evet.
Bu anlaşma da beni şaşırttı biraz.
Abi Twitch'e karşı tek bir güç olmaya çalışıyorlar yani.
Ama yani evet.
Olan bu.
Aynen.
Ve Mixer yani dünyanın en büyük yayıncıları olan Ninja'ya, bence Mixer, e, Shroud'a, Ninja'ya falan böyle milyon dolarlar vererek falan transfer edip Twitch'e görürsen falan yapmıştı.
Hı hı. Mixer mı benim? Ben Mixer. Hı hı.
Hakikaten birkaç ay sürdü ömrü. Yani gaming kom-, oyuncu topluluğunu zaten alıştırmak bir şey bu kadar kısa süreli değil. Yani çabuk vazgeçti. Demek ki başka bir hedefi var. Aman oyuncuyla mı uğraşacağım falan demiş olabilir. Çok büyük hata.
Ama X, Xbox, Xbox gibi senin bir ürünün varken aman oyuncuyla mı uğraşacağım dememen lazım.
Yerdi. Abi kesinlikle ya. Mükemmel yani.
Bunu diyemezsin.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Biz Microsoft'ta bir danışmanlık yapalım abi. Microsoft'un şu an tutan tek ürünü benim gözümde Teams gibi duruyor.
Olur. <laughs> Onu da her gün kullanıyoruz diye.
<laughs> Allah onun başına zeval vermesin bu arada. <laughs> Aynen.
Her gün kullanıyoruz demişken.
O.
Evet. TikTok. <laughs>
<laughs> Onu sen kullanıyorsun zannedersem.
Abi ben TikTok her gün kullanıyorum.
Ben hala TikTok'ta hiç yokum.
Hala bir üretici ol, sadece tüketici tarafındayım ama e, TikTok for Business diye yeni bir uygulama çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
İsminden de anlayacağınız üzere şirketlerin ve markaların içerik üreticisi olacağı bir uygulama.
Bunu öğrenmek zorundayım anladığım kadarıyla.
E, sloganları şey, E, reklam yapma, TikTok yap.
Hı hı.
Hani TikTok çek gibi böyle bir reklamları var. Benim mantığım almıyor. Dört farklı bir hizmet türü var. İşte feed'in içine alma, feed'in içine video, brand takeovers, hashtag challenge ve branded effects diye. Branded effects anladığım kadarıyla işte A R filtre gibi ya da herhangi bir filtre.
Hı hı.
Geri kalanlarını isimlerini anlayabiliriz. Ama neden bunun için farklı bir uygulama? Ben şöyle tahmin ettim. Benim bu uygulamada yayınlayacağım marka ve şirket olarak yayınlayacağım her şey normal kullanıcıların kullandığı, yani normal TikTok uygulamasına düşüyor ve aslında e, orada reklam verebilmek için, reklam başlatabilmek için kullanacağım bir arayüz, bir tool olacak.
Hı hı. Evet.
Ben buna inandım çünkü diğer türlü.
İstatistik kısmı daha güçlü olabilir.
Evet. Yani şey gibi bir uygulama bence gözükmesin. Sadece reklamcılar olacak. Ee, ve orada herkes böyle video çekecek. Yani biraz haberi okuyunca böyle anlaşılıyor. Ama bence öyle değil.
Hı hı.
Tamamen bir TikTok uygulamasına içerik, yani reklam içeriği üretmek ve orada reklam e, anlaşmaları yapmak için bir ara tool. Yani tıpkı
Evet. Biz alışık değiliz.
Google Ads.
Belki o yüzden garip gelmiştir.
Belki de ama güzel kafa.
Hı hı.
Ee, sanırım Spotify for Brands'te de böyle bir kafa var. Yani ara tool gibi hissediyorum.
Hı hı.
Ama güzel bir şey. TikTok
Hı hı.
silip süpürecek yani. Ben buna kesinlikle inanıyorum.
Evet. Bakalım. Ben ne kadar direnebilirim, e, şeyindeyim hala, <laughs> challenge'ındayım.
Son haberimiz. Evet.
E, Google yeni bir lisans programıyla birlikte haber üreticilerine, e, ödeme yapacak abi. Haber kuruluşu ve üreticilerine.
Bu, bu hafta bizim haftamız Erdem.
Biz <laughs> yani Caps Lock olarak bu zamana kadar hiç para kazanamamış olmamızı, e, herhalde bu haftayla itibaren, bu haftadan itibaren kırıyoruz. E, bunu da niçin yapıyor? E, daha doğru haberleri daha geniş kitlelere ulaştırmak ve aslında farklı, e, platformlardaki kullanıcıları biraz kendisini artık tekrar çekmek için.
Hmm.
Çünkü bunu Facebook iki bin on dokuz yılında yapmıştı. Oldukça da başarılı seyretmişti. E, Google'da tabii ki de her zamanki gibi, hepsi gibi daha doğrusu mevcut pastadan pay almak için, e, paylaşma yoluna gidiyor. Bence çok çok güzel bir şey bu. E, güzel haberlerin üretilmesi için en azından bir teşvik.
Evet.
Sadece banner'dan para kazanma yo-, alternatifi olur yani.
Aynen. Bir de şöyle küçük bir ayrıntı var. Kendi işte bu haber alabildiğin Google News ve Discover tarafını bir geliştirecek. Yani farklı bir deneyim, bir arayüz e, sunacak.
Evet tabii.
Ve burada, burada içeriklerini, haberlerini, hikayelerini yükleyen anlaşmalı olduğu yayınlar ve medya kuruluşlarına para ödüyor olacak.
Mutlaka orada, orada da değişik olacak.
E, birkaç yerde deneme var.
Hı hı.
Avustralya, Brezilya ve Almanya'da.
Üç ülkede var ha.
Ve yani en top medya şirketleriyle anlaşmış zaten. Hani Caps Lock Dahil olacak mı Türkiye geldiğinde bilmiyoruz. Ama neden?
Düşünürüz. Bir teklif yapsınlar.
Bir düşünürüz, aynen öyle.
<laughs>
Evet, bu haftalık bu kadar gençler.
Evet. Güzel oldu.
Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.
Ee, evet, teşekkür ederiz.
Ve, e, bizleri takip etmeyi unutmayın.
Ken-
<laughs> Ben size sürekli sözümü kesiyorum değil mi?
Evet. Kendinize iyi bakın. Bu hafta böyle değişik oldu olsun.
Pardon.
<laughs>
E, haftaya görüşürüz. Bizleri takip etmeyi unutmayın Instagram'dan.
YouTube'dan izliyorsanız aşağıda Instagram linki var.
Adamsın. Kesinlikle öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Hadi bay bay.